Mm -hmm. Biz hayvanlar çoktan beri böyle besliyoruz. Biz yani ilk defa böyle üç ayakla yani hayvan görüyoruz. biz saat mesela ya şu kadar bir saat hayvana koyu etkiliyim. o sadece ne yani. Ben bir alemin mucize nişanıyım. İşte o sadece. Yani ancak, ancak bir alemin nişanı ökülüyor. Başka Ben bir ara, ben geç geçen yana gittim baktım bir geçimiz doğmuştu, baktım üç ay vardı. Hmm. Ben onu onu görünce ben şaş şaşkınla baktım ona. Ve ben, ben onu çok seviyorum. <laughs> Çeviri